Bir konu var, onu bir sorayım ben size. Ee, dış güçlerin saldırısı mı bu on beş Temmuz'dan sonra? Başara, başaramadılar. Şimdi böyle oturuyorlar, faiz lobisi, finans çevreleri Türkiye'yi batıralım diyerek bir çaba içindeler mi, bir kalkışma içindeler mi? Necmettin Batırel öyle diyor.
Şimdi problem dış mihrağın olup olmaması değil. Var. Problem bunu sürekli gündemde tutmamız bence. Bunu bir an önce kenara koymalıyız. Soru şu olmalı. Dış mihrakları hiçbir zaman olmamasını sağlamayacaksınız. Bu ülkede birden fazla ülke olduğu sürece onların ikili, üçlü, onlu kombinasyonları kadar mihraklar olacak zaten. Önemli olan dış mihrakların olmasına rağmen size bir şey yapamaması. Yani güçlenmeniz. Burada da benim şu olayım geliyor. Bu siyasi programlarda niye insanlar benim hani çok bilgi ve ilgi alanıma girmediği için siyaset. Pot kırabilirim, kusura bakmayın ama niye insanlar bu kadar anlaşamıyor diye kendime sorduğum zaman şu çıkıyor ortaya. Çünkü insanlar korelasyonla nedenselliği birbirine karıştırıyorlar. İki şeyin korelasyonuyla nedenselliği birbirine. Şimdi faizlerle enflasyona bakın, korelasyon vardır. Beraber hareket ederler. Aa, buna bakan biri eğer ciddi bir okuma yapmadıysa faiz enflasyonun nedenidir diyebilir. Nedeni değil. Sadece aralarında bir korelasyon var. Şimdi aynı şekilde bu dış mihraklar olayına bakalım. Şöyle hep ne diyoruz biz? Biz güçsüzüz. O yüzden dış mihraklar var. Bizle, bizle uğraştıkları için biz güçsüzüz diyoruz. Bu bir argüman. Ben de diyorum ki onun bir de şu tarafı da var. Öyle de bakalım. Biz güçsüz olduğumuz için bizle uğraşıyor olabilirler. Şimdi mesela ben biraz daha bu ikinci kamptayım. Çünkü şundan dolayı biraz ikinci kamp.
O zaman güçlenmemiz lazım.
Hah, aynen öyle. Şimdi, şimdi dış mihraklar var. Dış mihrakların olmamasını sağlayabilir miyim ben? O zaman Büyük İskender gibi tüm dünyayı birleştirmeye çalışıp tek bir devlet yapacağım. O zaman otomatikman mihrak kalmaz. Ha, o zaman da belediyeler birbirine mihrak olabilir. Onu bilemem. Yerel yönetimler yani. Ha, bir ülke var mı dünyada? Yok. Bir sürü ülke var. O zaman dış mihrak hep olacak mı? Olacak. E o zaman bu dış mihrak sözünü her gün tekrar etmeye gerek var mı? Tamamıyla boşa geçirilen bir zaman. Onun yerine dış mihraklar var, biz o yüzden güçsüzüz demek yerine biz güçsüz olduğumuz için bizle uğraşıyorlardı. Bizle uğraştığımız için güçsüzüz deme. Ve ne ol? Güçlü olmaya çalış. Güçlü olmakın metotları konusunda anlaşamadığımız konular var.
Peki bu dış mihraklar bizim güçlenmemizi engelleyemezler mi?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz yapısal reformları yaptığınız zaman, yani Türkiye'nin fen lisesi açmasını, fen lisesi açmasını dış mihrak engelleyebilir mi? Engelleyemez. Türkiye'nin şeffaflaşmasını dış mihrak engelleyebilir mi? Engelleyemez.
Türkiye'nin kurumlarının bağımsızlaşmasını dış mihraklar engelleyebilir mi? Engelleyemez. Türkiye'nin dünyanın engelleyebilir mi?
Türkiye'nin hukuk devleti olmasını
Engelleyemez. Türkiye'nin dünyanın en mükemmel ve özgürlükçü, liberter anayasalarından birini yapmasını dış mihraklar engelleyebilir mi? Engelleyemez. Ama dış mihraklar ne yapar? Darbe yapmaya çalışabilirler veya yapanlara destek olabilirler. Dış mihraklar ne yapar? Askeri saldırıda bulunabilirler. Dış mihraklar ne yapar? Ajanlarını ülkenize sokabilirler. Ama siz benim bu dediğim şeyleri yaparsanız hukuk daha şeffaf, kurumlar daha güçlü, kişiye değil kurumlara bağlı, e, kanunların daha iyi uygulandığı, hukuk sisteminin daha şeffaf olduğu, o zaman zaten dış mihrak falan varsa da pılını pırtısını toplar gider. Çünkü işlediği yöntemler işe yaramamaya başlar gitgide. Örnek şu. Sizce dünyanın en çok dış, en çok nefret edilen ülkelerinden biri hangisi? Amerika Birleşik Devletleri var mı da? Yani bugün yani Avrupa bile ittifakı var. Gidin en çok hangi ülkeden nefret ediliyor diye Amerika Birleşik Devletleri. Ya peki bu dış bu dış mihraklar Amerika'ya bir şey yapabiliyorlar mı? E yapamıyorlar. Niye yapamıyorlar? on sekiz trilyon dolarlık ekonomi. Dünyanın rezerv parasının sahibi. Dünyanın en fazla patent başvurusunun yapıldığı yer. Dünyada Mars'a insan indirmeye en yaklaşmış ülke. İşte güçlenmiş, o yüzden dış mihrakları olmasına rağmen bir şey yapamıyor. Şimdi Amerika ama her gün çıkıp da ya bu Türkler bize gıcık kapıyor, Araplar bize gıcık kapıyor, bu Müslümanlar bize gıcık kapıyor, bu Avrupalılar, Almanlar bizi kıskanıyor, Yunanlılar bize kızıyor Almanlara karşı korumuyoruz diye. Bu Ruslar zaten ikinci kaldılar diye bizi sevmiyorlar. Çinliler bizden nefret ediyor şey vesaire vesaire. Yani bunu mu diyorlar yoksa e, şu anda şey mi konuşuluyor? Amerika'daki birçok televizyonda şu anda şey konuşuluyor. Yani e, e, dikey giden biliyorsunuz Elon Musk'ın yaptığı roketler var. Efendim o roketlerden şu tipi mi kullanalım, bu tipi mi kullanalım? Ya ben Türkiye'de keşke bu tip konular konuşmaya başlayabilsek. Vallahi de billahi de. Yani o zaman FETÖ, METO, şimdi mesela bu adamlar kim bilir şu anda ne planlıyorlar? İstediği kadar, o zaman bunu yaptığınızda istediği kadar planlasın. Ne yapabilir ki? Bir şey yapamaz ki. yedi yüz milyar dolarlık milli gelirimiz var şu anda. Çarpın bunu ikiye, bir nokta dört trilyon yapın. FETÖ'nün zaten yüzde ellisini kırdınız geçirdiniz. Kendi oldukları yerde infilak olurlar. iki nokta dört trilyona çıkarın, FETÖ diye bir şey kalmaz zaten. üç nokta dört trilyona çıkarın. Siz daha FETÖ'nün başı olan o, o adamı buraya istemenize gerek kalmaz. Ee, iadeli taahhütlü e, adresinize teslim ederler.